Çirkin ördek yavrusu. Güneşin ilk ışıkları gölün durgun sularına vururken, sazlıkların arasında bir hareketlenme oldu. Anne ördek, yumurtalarının çatlamasını izlerken sabırsızlıkla kanatlarını çırpıyordu. Birer birer yumurtalar kırıldı ve içlerinden sarı, pofuduk yavrular çıktı. Neşe içinde civcivlerini kucaklayan anne ördek, en büyük yumurtasının hala çatlamadığını fark etti. Merakla bekledi ve sonunda o da kırıldı. İçinden çıkan yavru diğerlerinden farklıydı. Tüyleri sarı değil, solgun griydi. Gagası daha uzun, ayakları daha büyük ve hareketleri diğerlerine göre biraz daha hantal duruyordu. Kardeşleri ona garip gözlerle bakarken, anne ördek de kısa bir süre şaşkınlıkla onu inceledi ama yine de yanına aldı. Zaman geçti. Göldeki diğer ördek yavruları büyüyüp parlak tüylere kavuşurken, gri yavru aynı kaldı. Suda yüzmekte iyiydi ama diğer yavruların arasına karıştığında sürekli alay ediliyordu. "Ne kadar çirkinsin," dediler ona. Herkes ona farklı gözle bakıyordu ve bu bakışlar zamanla ona ağır gelmeye başladı. Yalnız kalmayı seçti. Gölde kendi başına yüzüyor, etrafındaki doğayı izliyor. Rüzgarın sazlıklarda nasıl dalgalandığını seyrediyordu. Ancak kalbi her geçen gün biraz daha ağırlaşıyor. Yalnızlığı daha da derinleşiyordu. Bir gün gölün kıyısında bir kuğu sürüsü konakladı. Uzun boyunları, zarif duruşları ve bembeyaz tüyleriyle göz kamaştırıyorlardı. Gri yavru, onları hayranlıkla izlerken suya yansıyan görüntüsüne göz attı. O an bir şey fark etti. Tüyleri eskisi gibi solgun değildi. Boynu uzamış, bedeni zarifleşmişti. Artık bir ördek yavrusu değildi. O da bir kuğuydu. Gölde yankılanan kuğu sesleri arasında ilk kez kendine ait hissetti. Kanatlarını açtı, gökyüzüne doğru süzüldü ve kuğuların arasına katıldı. Artık yalnız değildi. Çirkin sandığı tüm özellikleri, aslında onun güzelliğinin birer parçasıydı.